Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Önceki videolarımızda e, tam sayılarda dört işlem olan toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini görmüştük. Bugünkü videomuzda ise tam sayıların kendileriyle çarpı, tekrarlı çarpımı, diğer bir ifademizde tam sayılarla üslü ifadeleri göreceğiz. Hemen bundan bahsedecek olursak arkadaşlar küçük bir şekilde konu özetiyle. Biz şuradaki e, a üzeri n gibi ifadelere e, a'nın tekrarlı çarpımı diyoruz arkadaşlar. Buradaki aslında ifademiz n tane a'yı yan yana yazıp çarp anlamına geliyor. N tane a sayısını. Şimdi şuradaki ifadeyi inceleyecek olursak biz buradaki şu a sayısına taban, n sayısına ise üs veya diğer bir adıyla kuvvet diyoruz. Şimdi üç üzeri beş ifadesine bakacak olursak arkadaşlar bu beş tane üçün çarpımı demek anlamına geliyordu. Ve beş tane üç ile çarpacak olursak üç kere üç dokuz, bu üç kere üç de dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir, seksen bir çarpı üçten de iki yüz kırk üç sayısına ulaşabileceğimizi söylüyoruz. Bu noktada arkadaşlar ikinin belli bir tam sayı kuvvetleri, üçün belli bir tam sayı kuvvetlerini ezbere bilmemiz bize sorularda e, çok fayda sağlayacaktır diyebiliriz. Hemen buradaki e, notlarımızı inceleyecek olursak, her tam sayının birinci kuvveti kendisine eşit olur. Taban ne olursa olsun arkadaşlar, eğer kuvvette biz bir sayısını görüyorsak biz bu tabanın aynı sayıya eşit olacağını söyleyebiliriz. Birinci notumuzda bunu ifade ettik. İkinci notumuza bakacak olursak pozitif tam sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Yine e, tabandaki bir pozitif sayıyı alırsam arkadaşlar kuvvetine ne yazarsam yazayım sonuç yine pozitif çıkacaktır diyor ikinci notumuzda ise. Üçüncü nokta sıfır hariç her tam sayının sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır üzeri sıfır ise tanımsızdır. Yani A sıfırdan farklı bir sayı olsun diyelim arkadaşlar. A sayısının üzerine biz sıfır yazdığımız an tabana bakmaksızın sıfırdan farklı olması yeterli. Sonucuna bir diyebiliriz. Yine örnekte de inceleyeceğimiz gibi yirmi üç üzeri sıfır bir, iki üzeri sıfır yine birdir diyebiliriz. Negatif tam sayıların ise arkadaşlar tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitiftir. Şimdi A'nın negatif bir sayı olduğunu düşünelim. A negatif bir sayı olsun. A sayısının arkadaşlar çift kuvvetini alırsam sonuç pozitif olacaktır. Bu A sayısının tek kuvvetini alırsamsa negatif olacaktır diyebiliriz.
Hemen şimdi bunları sorular üzerinde inceleyecek olursak arkadaşlar. Birinci etkinlik kısmımıza bakalım. Melih öğretmen üslü sayıları anlatmak için verdiği örnekte her limonata bardağını bir sayı ile göstermiş ve bardakların üstüne limonataya atılacak buz parçaları koymuştur. Buz parçaları oluşturulacak üslü sayıların üst kısmını oluşturacakmış. Buna göre bardaklarda oluşacak sayıları bulunuz demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, A bardağını incelersek içinde iki yazıyor. Bunu tabana al diyor bize. Kaç tane buz atacaksam onu da kuvvetine yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane atıyormuşum. O halde burası iki üzeri beş olmalı. E bu da beş tane ikinin çarpımı demektir arkadaşlar. beş tane ikiyi çarparsak sonucumuz otuz iki olacaktır diyebiliriz hızlı bir şekilde. Lütfen bunları e, ezbere bilelim arkadaşlar. Şimdi B şıkkına bakacak olursak bardağın içinde eksi beş sayısı yazıyor. Kuvvetine baktığımda arkadaşlar herhangi bir buz atılmadığına göre sıfır olmalı. E, o halde biz ne dedik? Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Bakın bu sayıyı bize eksi beş olarak verdiği için ben sıfırı eksi beşin kuvvetine yazacağım için eksi beşi parantez içinde yazdım. Bu parantezin olmadığı durumu da birazdan inceleyeceğiz. Şimdi C şıkkına bakacak olursak arkadaşlar bardağın içinde on yedi sayısı yazıyor. Ve on yedi sayısına bir tane buz atılmış. Demek ki kuvveti bir. E biz ne söylemiştik? E, bütün sayıların sıfırdan farklı bütün sayıların birinci kuvveti arkadaşlar kendisine eşitti. E, hatta özür diliyoruz. Sıfırın da birinci kuvveti yine kendisine eşitti. Sıfır üzeri sıfır tanımsızdı. Şimdi D şıkkına bakarsak bardağın içinde eksi on bir yazıyor. Bunun içine iki tane buz atılmış. Demek ki eksi on birin ikinci kuvveti olacak. E bu da eksi on bir çarpı eksi on bir geleceğinden eksi eksi çarpılacak artı olacak yüz yirmi bir çıkacaktır sonucumuz. Ki biz zaten şunu söylemiştik. Negatif sayıların e, çift kuvvetleri pozitif çıkardı. Şimdi E'deki bardağımıza bakarsak tabanımızda eksi üç olacak. üç tane buz attığım için üstüne üç yazdım. Eksi üçün küpü negatif sayıların tek kuvveti negatif çıkacaktı. E, üçün küpü de arkadaşlar yirmi yedi yapacak diyebiliriz açmadan. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Devam edecek olursak arkadaşlar yeni üç tane e, notumuzdan bahsedeceğiz. Birin bütün kuvvetleri kendisine eşittir. Eğer tabanımdaki sayı arkadaşlar bir verilmişse bana kuvvetine bakmaksızın sonucu da bir çıkacaktır diyebilirim. Ama eksi bir için bunu söylerken arkadaşlar şuna dikkat etmeliyiz. Negatif sayıların nasıl tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitif diyorduk. Burada da aynı durum mevcut. Ama eksi birin kuvvetine tek yazarsam sonucunu direkt biliyorum. Negatif pozitiften ziyade eksi bir olacak. Eksi birin kuvvetine çift bir sayı yazarsam bu da artı bire dönüştürecektir diyebiliriz.
Onun kuvvetleri bulunurken de arkadaşlar birin yanına kuvvet kadar sıfır konulur. Örneği de inceleyeceğimiz gibi on üzeri dört verildiğinde biz bir sayısının yanına dört tane sıfır atacağımızı söyleyebiliriz. Veya bu örneği inceleyecek olursak on üzeri sekizde yanında hiçbir sayı yok, çarpan yoksa ben direkt birin yanına sekiz tane sıfır atacağımı söyleyebilirim. Burada arkadaşlar şöyle sorularla karşılaşacağız. Mesela on üzeri dört kaç basamaklı bir sayıdır dediğimde aslında dört sıfır atıyorum. Bir de bir olduğu için beş basamaklı. Ya da on üzeri sekiz dokuz basamaklıdır ifadelerine dikkat etmeliyiz. Bir diğer sorumuza devam edecek olursak arkadaşlar, önce notumuzdan bahsedelim, sonra değerleri bulalım. Parantez içerisinde olmayan sayıların kuvveti alınırken üst işareti etki etmez. Buradaki aslında anlatmak istediği şey az önce bizim söylediğimiz olay arkadaşlar. Eğer eksi a gibi bir sayının kuvvetine ben herhangi bir sayı yazdığımda iki gibi bir değer yazdığımda arkadaşlar, buradaki kuvvet şu eksiliğe etki etmez eğer parantez yoksa. Yani bu eksilik a karenin direkt eksiliğidir. Eksi olarak durur. A çarpı a şeklinde açılır. Ama eğer şöyle olsaydı, bu eksilik tamamen a'ya eşit olsaydı bunun karesini alırken bu artı a çarpı a olacaktı. Bunu anlatmak istiyor bu özelliğimizde. E şimdi aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Biz ne söylemiştik arkadaşlar? birin, birin bütün kuvvetleri yine bire eşittir. B'yi inceleyecek olursak eksi birin tek kuvvetleri eksi bire eşittir. Eksi birin çift kuvvetleri normalde artı bire eşittir diyordum ama dikkat edin parantez yok. O zaman bu eksiliğe etki etmiyordu kuvvet. O halde bu yine eksi bire eşit olacaktır demeliyim arkadaşlar. Dikkat. Ama bu, burada bakacak olursak bakın eksi bir parantez içine alınmış çift kuvvetini alırsam artı olacaktır. O halde bu artı bir olur diyebiliriz. Benzer şekilde yine parantezsiz bir şekilde verilmiş. O zaman bu eksilik iki üzeri dördün direkt kendi eksiliğidir. Yani eksik kalacaktır. iki üzeri dört on altı olacaktır diyebiliriz. Eksi üç üzeri dört yine çift kuvvet var ama parantez olmadığı için sonuç negatif çıkacak. üç üzeri dördü de seksen bir olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuza devam edecek olursak arkadaşlar, beş üzeri dört çarpı on üzeri on beş işleminin sonucu kaç basamaklıdır diyor. İşte az önce söylediğimiz olay. Şimdi arkadaşlar bunun basamak sayısından bahsederken önce şunu düşünmeliyim. Sadece on üzeri on beş verilseydi birin yanına on beş tane sıfır at demiştik. Ama burada beş üzeri dört ifadesi de var. O halde arkadaşlar bunu önce bir beş üzeri dört ifadesinin sayısal değerini bulmaya çalışalım. Yanına da on üzeri on beşin geldiğini düşünelim. beş kere beş yirmi beş. beş kere beş yine yirmi beş. E yirmi beş ile yirmi beş çarparsak arkadaşlar altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri on beş olacaktır. Bu işlemin sonucu. E bu ne demektir arkadaşlar? altı yüz yirmi beş sayısının yanına on beş tane sıfır ekle. Buraya nokta noktayla gösterelim. on beş tane sıfır ekle demek.
E bize toplam basamak sayısını soruyorsa arkadaşlar, şurada on beş tane sıfır var. üç basamak da buradan geliyor. on sekiz basamaklı olduğunu söyleyebiliriz bu sorumuzda arkadaşlar. Bir diğer sorumuza gelecek olursak üç üzeri a eşittir seksen bir demiş. Eksi iki üzeri b eşittir eksi otuz iki demiş. Buna göre a çarpı b kaçtır diyor. E şimdi arkadaşlar üç üzeri a eşittir seksen bir ise ben seksen birin neye eşit olduğunu biliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane üçün çarpımına eşit olduğunu biliyorum. E bu ifade ne demekti? Kaç tane üçün çarpımı ifadesinde bu kuvvet iki kaç tanenin karşılığı a oluyordu. E demek ki arkadaşlar a dediğimiz sayı üç üzeri a eşittir üç üzeri dört olduğundan a dediğimiz sayı dört olur diyebiliriz. E benzer bir ifadeyi eksi iki üzeri b için kullanacak olursak, bakın eksi ikiyi parantez için almış. Kaç tane eksi ikiyi çarparsam eksi otuz iki yapar, onu belirlemeliyim. E bir kere biz şunu biliyoruz. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif çıkıyordu. Tek sayıda olmalı. E bir tane olmayacak. üç tanesini alsak eksi sekiz yapacak. E bir eksi iki daha eklersem artı on altı. Bir eksi iki daha eklersem işte eksi otuz ikiyi buldum. <clears throat> Demek ki arkadaşlar B sayımızın ne olması gerekiyormuş? beş olması gerekiyormuş diyebiliriz. Eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki olur. E bize A çarpı B'yi sormuştu. A çarpı B'de dört çarpı beşten yirmi olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yeni sorumuzda A üzeri yedinin eksi bir, dokuz üzeri B'nin bir olduğunu söylemiş bize. Buna göre A çarpı B kaçtır diyor. E biz şunu biliyorduk arkadaşlar. Sonucun eksi bir çıktığını görüyorsam biz şunu biliyorduk. Eksi birin tek kuvvetleri eksi bir çıkıyordu. O halde A sayısı için eksi bir diyebiliriz. dokuz üzeri B bir çıkmışsa normalde dokuz üzeri B demek B tane dokuzu yan yana yaz çarp demek arkadaşlar. O zaman dokuzları çarparsam bir elde edemeyeceğim. Ama özel bir durumumuz vardı. Kuvvette neydi arkadaşlar? sıfır olduğu durumda bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir çıkacak diyebiliyorduk. E, o halde A'yı bulduk, B'yi bulduk. A çarpı B'yi istiyor yine bizden. A dediğimiz eksi bir, B dediğimiz sıfır. sıfırı neyle çarparsak çarpalım. Sonuç sıfır çıkardı. Çarpmanın yutan elemanıydı. Unutmuyoruz arkadaşlar. O halde buradaki cevabımız sıfırdır diyebiliriz.
Devam edecek olursak sıradaki sorumuzda dokuz çarpı on üzeri beş artı üç çarpı eksi on üzeri dört ifadelerinin toplamını sormuş bize arkadaşlar. E şimdi burada şunu biliyoruz biz, matematikte işlem önceliği dediğimiz bir kavram vardı. Önce çarpmaları yapmam lazım. Yani ben şu soruyu aslında şöyle bir parantez ve şöyle bir parantez ekleyebilirim. O zaman önce bu iki parantezin sonucunu bulalım arkadaşlar. dokuz çarpı on üzeri beş dediğimiz ifade nedir? dokuzun sonuna beş tane sıfır ekle demektir arkadaşlar. E diğer ifademize bakacak olursak üç çarpı on üzeri, özür diliyorum, eksi on üzeriymiş. Eksi on üzeri dört. E biz şunu biliyoruz. Negatif sayıların çift kuvvetleri ifadeyi pozitife çeviriyor. Aslında bu on üzeri dört ifadesiyle arkadaşlar şu ifade on üzeri dört ifadesiyle aynı şeydir arkadaşlar. E o halde üç çarpı on üzeri dört dediğimiz şeyde üçün yanına dört tane sıfır ekle demektir. E bizden bu iki ifadeyi toplamamızı istemişse dokuz yüz binle otuz bini toplayacağız arkadaşlar. E bu iki ifadeyi topladığımızda sıfır, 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 üç ve dokuz. Yani dokuz yüz otuz bin sayısına ulaşabiliriz deriz. Şimdi sıradaki sorumuz geometrik şekiller üzerinde bir alan sorusu. Hemen bunu inceleyelim. K L M N bir kare, D E F bir üçgen. K L uzunluğunu iki üzeri üç olarak vermiş. E F uzunluğunu, yani şu üçgenin taban dediğimiz kısmını üç üzeri üç olarak vermiş. Ve D H dediğimiz yüksekliğini de eksi iki üzeri dört olarak vermiş. E şimdi bu ifadelere bakacak olursak arkadaşlar bizden alanlarının toplamını istiyor. E karenin alanı neydi arkadaşlar? Alan herhangi bir kenarının tekrar karesini alacağım. Ee, e, o halde iki üzeri üç dediğimiz ifade sekiz ise arkadaşlar karenin alanı ne olacaktır? sekizin karesini alarak veya iki kenarın çarpımı işte sekiz çarpı sekiz de bulunacaktır. E, karenin alanı altmış dört olacak. E, üçgenin alanı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Üçgende alan taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki ile bulunuyordu. E, taban uzunluğu üç üzeri üç. E, bunun karşılığı yirmi yedi. Yükseklik eksi iki üzeri dört. E, eksi ikinin dördüncü kuvveti çift kuvvet olduğu için pozitife dönecek arkadaşlar. Uzunluk zaten negatif olamaz. E, eksi iki üzeri dört de artı on altı olacaktır. E, burası da yirmi yedi çarpı on altı bölü iki gelecektir. E, burada biz on altı ile ikiyi sadeleştirsek burada bir kalacak, burada sekiz. Aslında ifademiz yirmi yedi çarpı sekiz olacaktır. O da ne gelecektir arkadaşlar? elli altının altısı elde var beş. sekiz kere iki on altı, beş de elde vardı yirmi bir. Yani üçgenimizin alanı da iki yüz on altı santimetre kare. Karemizin alanı altmış dört santimetre kareydi. E bu iki ifadeyi toplayın demiş bize. altmış dört artı iki yüz on altı yapacak olursak arkadaşlar iki yüz seksen santimetre kare olur diyebiliriz. Devam edelim. Bize üç tane sayı vermiş A, B, C sayıları olarak. Bu A, B, C sayılarını küçükten büyüğe sıralamamızı istemiş. Şimdi o halde arkadaşlar biz bunların önce hepsinin bir değerini bulalım. A sayısı eksi beş yüz üzeri sıfır. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Negatif sayıların kuvvetlerini alırken dikkat etmem gereken nokta. Parantez var mı? Yok mu? Parantez yoksa bu eksilik beş yüzün değil de beş yüz üzeri sıfırın eksiliğidir. O halde eksi kalacak. E bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdi. Demek ki A sayımız eksi bir olacak. B sayısına bakacak olursak eksi bir üzeri iki bin. Ve biz şunu biliyorduk. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitifti. Hatta tabandaki sayı eksi bir ise çift kuvvetleri ve artıya çevirecekti. Yani artı bir olacaktı. C sayısına bakarsak eksi üç üzeri dört. Ve eksi üç üzeri dört negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif yapacaktı. üç üzeri dört arkadaşlar az önce de bulmuştuk. seksen bir yapacak. O halde küçükten büyüğe doğru sıralarsak en küçük sayımız A, sonra B, sonra C olarak bulunacaktır diyebiliriz. Evet, sıradaki ve e, günün videosundaki son sorumuza bakacak olursak A ve B sayıları birbirinden farklı ve yukarıdaki sayılardan seçilmek üzere. A üzeri B ifadesinin en büyük değeri kaçtır?
Şimdi bakın arkadaşlar, biz burada A üzeri B ifadesinin en büyük değerini arıyoruz. E bunu ararken o zaman şunu yapmalıyız arkadaşlar. E, taban negatif olsa bile kuvveti çift olduğunda pozitife çevireceği için kuvveti en büyük çift sayı olarak seçsek. Yani buradaki B'yi dört diye seçsek. Tabana ne yazsam en büyük sayıyı elde edebilirim. Sonucun her türlü pozitif çıkacağını biliyorum. O halde bunların içerisinde kuvvetini, dördüncü kuvvetini aldığında en büyük hangisi yapar arkadaşlar? Eksi üç yapacaktır. O halde eksi üç üzeri dört diyebiliriz. Bu da dört tane eksi üçün çarpımıdır. Aslında yine az önce bulmuştuk bunun sonucunu. Ne gelecektir arkadaşlar? Artı seksen bir A üzeri B ifadesini alabileceği en büyük değerdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, tam sayıların tekrarlı çarpımları ifademizi bugün burada noktalayalım. Bir sonraki videomuzda genel bir soru çözümüyle karşınızda olmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.